Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, dünyaya meyil etmememiz için şunu yapmamız lazımdır. Ama diyoruz ki bazı insanlar dünyaya meyil etmiyor. Niye? Çünkü fakir olduğu için. Allah için değil. Diyor ki ben fakirim, dünyadan bu, bu konuda dünyayı istemiyor. Ve bu kendisine verilen işin haksızlık olduğunu söylüyor. Ve bazı insanlar da e, dünyayı istemiyor, dünyaya meyil etmiyor. Niye? Çünkü onun bu konuda hastalıkları var. O hasta, orada dünyada rahat değil. Çok musibetleri ve iptilaları var. Bu yüzden dünyayı istemiyor. Hayır, bunların hepsi yanlış. Bizlerin dünyayı istememesinin sebebi Allah için barakallahu fikum. Allah için, Allah'a barakallahu fikum o dünya bizden uzaklaştırmasın diye, Allah'ı ibadetten bizlerden uzaklaştırmasın diye. Allah Azze ve Celle diyor ki: "E'lemu ennemel hayatud dünya laibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd kemetheli gayth a'cebel kuffâre nebâtuh thumme yehicu feterahu musfarran thumme yekûnu hutâma ve fil âhireti azâbun şedîdun ve mağfireh minallah ve rıdvânun ve mel hayatud dünya illa metâ'ul gurûr. Yani hiç şüphesiz Allah Azze ve Celle burada bu ayette Hadid suresinin yirminci ayetinde açıklıyor dünyanın ne olduğunu. Eğlence, boş, süs, çocuklarla, mallarla övünme yolu olduğunu. Ama ne? O hemencecik gidiyor. Hemencecik bitiyor. Barakallahu fikum. Onun için şunu bilmemiz gerekir ki Resulullah Aleyhisselam diyor ki dünya sicnul mu'min ve cennetul kafir. Yani bu dünyada o müminin ne kadar çocukları olursa olsun, ne kadar malları olursa olsun o hapishanede olduğunu, mümin kişi hapishanede olduğunu bilir. Ve bu kafir kişi, kişi ki bu dünyanın cennet olduğunu zanneder diyoruz barakallahu fikum. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki med dünya fil ahire illa mislu ma yec'alu ahadukum usbi'ahu fil yem feyanzur bima yerca. Yani o, o hadis ki Müslim'in rivayet ettiği bir hadis diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz diyor dünyayı bilmek istiyor musunuz? Ha, parmağını o e, dalgaya, deniz, deniz dalgasına batır çıkart. O parmağın üzerinde ne olacak? İşte bu dünyadan alacağın iş. Dünyadan alacağın iş. Barakallahu fikum. Fe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki مَا لِي وَلِلدُّنْيَا اِنَّمَا مَثَلُ وَمَثَلُ الدُّنْيَا كَمَثَلِ الرَّاكِبِ. Yani dünyayı ağacın altındaki gölgelenen onu bırakan sonra gidene benzetiyor. Barakallahu fikum.
Benzetiyor. Barakallahu fikum. Onun için yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İktarabatü's sa'a ve la yezdâdun nâs ala dünya illa hirsan ve la yezdâdu minallahi illa bu'den. Yani kıyamet alametlerinden birisi de insanlar dünya için, e, mal, mülk için yarış yapmaları. Bu da kıyamet alametlerinden birisidir. Ve la yezdâdûne minallahi illa bu'da. Ve la yez... Ravahu hakim hasene ve Şeyh Elbani. Ve la yezdâdun nâs ala dünya illa hirsan. Yani kıyamet günü gelince hiç şüphesiz ki insanlara ne fazlanıyor? Dünya hırsı. Onlardan Allah'tan uzaklaşma hırsı. Arkadaşlar bizler diyoruz ki şüphesiz dikkatli olun. Bizi dünyadan meyil etmemizi, etmememizi gösterecek işler şunlardır. Birincisi olarak dua ve Allah'ın ibadeti. Gerçekten sabah namazından sonra Kur'an okuyor muyuz? Gerçekten o namazları cemaatle kılıyor muyuz? Gerçekten akşam ve sabah zikirlerini yapıyor muyuz? İkincisi olarak da ne? Gerçekten bizler ölüleri ve ölümü ve ahireti çok zikir eden bir kişi miyiz? Ve gerçekten bizler kabir, kabirleri tek başımıza kabirlere gidip zikreden, zikreden ve kabirlere bakıp ibret alan bir kişi miyiz? Gece veyahut da sabah kişi akşam yatsı namazından sonra kıldığı zaman sonra o kabristana gidip bakıyor mu? Sabah namazından sonra kıldığı zaman kabristana gidip bakıyor mu? Onun döneceği yer orası. Ki o şehvetini kırsın, o gururunu kırsın diye. Barakallahu fikum. Ve aynı şekilde dünyadan uzaklaştıracak iş e, bizi çok sadakalar vermek, çok infakta bulunmak, çok bezletmek bu davet için. Ehl-i sünnet ve cemaat daveti için, ehl-i sünnet ve cemaat için sadakalar vermek ki bu davet yürüsün, bu alimler konuşsun, bu e, kitaplar yazılsın. Barakallahu fikum. Ve aynı şekilde dördüncüsü olarak da e, ilim halkalarına önem vermek. Nerede ilim halkası duyduysa, nerede sohbet duyduysa, nerede ders duyduysa, ehl-i sünnet ve cemaat açtıysa hiç şüphesiz ki ona yaklaşır. O ister, gider, para sarf eder. Ve beşincisi olarak da arkadaşlar uykuyu, gülmeyi, şakacılığı, içmeyi, yemeği azlaştırma konusu. Barakallahu fikum. Ve altıncısı ve son olarak da Peygamber Efendimizin güzel hayatını okuma. O hayattan ibretler çıkartma. O hayatı okurken gözyaşları dökme diyoruz. Barakallahu fikum.